iki bin yirmi beş yılında S E O dünyası her zamankinden daha rekabetçi ve veri odaklı. Bu nedenle doğru araçları kullanmak başarının anahtarı haline geldi. Ahrefs ve Semrush, anahtar kelime analizi, backlink denetimi ve rakip analizi konularında hala en çok tercih edilen profesyonel araçlar. Google Search Console ise sitenizin arama performansını doğrudan Google verileriyle takip etmenizi sağlıyor. Screaming Frog, teknik S E O tarafında site tarama ve hata tespiti için oldukça güçlü bir araç. Ayrıca Surfer S E O ve Frase gibi içerik odaklı araçlar yapay zeka destekli analizlerle içeriklerinizi optimize etmenize yardımcı oluyor. iki bin yirmi beşte özellikle yapay zeka destekli araçların öne çıktığını görüyoruz. Bu araçlar sayesinde S E O artık sadece analiz değil, aynı zamanda stratejik içerik üretimi anlamına da geliyor. Hangi aracı seçerseniz seçin, önemli olan ihtiyaçlarınıza uygun kullanmak ve verileri doğru analiz etmek. Doğru araç, doğru stratejiyle birleştiğinde S E O'da fark yaratmak mümkün.